Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Bugün abi görmüş olduğunuz gibi vücut parçalarımız yok. Vücut parçalarımızı bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım başlıyoruz. Bugün vücut parçalarımızı bulacağız Tarık. Sence bulabilecek miyiz? Ee, bence bulamayız. İnşallah buluruz abi. Aa, bakın hayranlarımız var peşimizde arkadaşlar. Bizi böyle arkadaşlar videolarda buluyorsunuz, takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arada like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın abi. Lütfen videomuza like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Bildirim açmayı unutmayın. Ama bak bak bu başkasının vücudu. Ama kendi vücudumuzu bulmamız lazım abi. Kendi vücudumuzu bulmamız lazım. Acaba arkadaşlar benim vücut parçalarım nerede? Acaba benim vücut parçalarım nerede? Ee, bilmiyorum. Evet arkadaşlar gerçekten de. Aa, Tarık senin sol kolunu buldum. Tarık senin sol kolunu buldum abi. Vallahi billahi arkadaşlar sol kolunu buldum Tarık. Al bakalım Tarık, sol kolunu verdim. Ee, teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. Ne demek abi ya, ne demek ya? Ne kadar iyimserim arkadaşlar, gördünüz mü? Tarık'a sol kolunu verdim. <laughs> Neyse şu iglonun başı içine bakacağız arkadaşlar. Bakalım bir de şunun içine bakalım. Allah Ferited ailesi, bakalım şöyle. Oha, şunun şunu şurada bir bacak var. O Eslem yirmi ikinin bacağı. Bunu almayacağız arkadaşlar. Bunu almayacağız değil mi Tarık? Almaya gerek yok. Ee, go go. yirmi ikilerin plakası bu arada arkadaşlar, hemen bir bakacağım. yirmi ikilerin plakası Tarık. Ee, bilmiyorum. yirmi iki tabii ki de arkadaşlar Edirne'nin plakası. Yani Eslem Edirne'liymiş. Ha. Aa, evet öyle. Evet arkadaşlar harbiden de öyle. Hadi bakalım Tarık, plaka bilmece oynayalım seninle. otuz dört nerenin plakası? Adana. Evet doğru cevap verdin. E, sıfır altı nerenin plakası? Ee, İzmir'in. Ha, tamam doğru, sıfır altı İzmir'in, çok doğru söyledin. Peki otuz beş nerenin plakası? Antalya. Aa, çok doğru oğlum ya. Aa. Aa! Sen bu kadar doğru ne kadar konuşuyorsun? Çok doğru konuşuyorsun bu arada. Ee, teşekkür ederim. Rica ederim Tarık, valla doğru cevaplar veriyorsun. Aşırı doğru bir insansın. Hep böyle doğru kal abi. Hep böyle doğru kal. Hadi bak, ücretsiz ödüllerimiz var abi. Hemen ücretsiz ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Ya bizim kollar bacaklar nerede ya? Senin sol bacağı, senin sol kolu bulduk ama benim vücut organlarını bulamadık. Evet bulamadık. Nay ve harbiden bulamadık arkadaşlar. Gerçekten bulamadık yani. Şöyle bir denize girelim Ferited ailesi. Oo, denizin dibindeyiz abi. Kesin var ya benim kol, benim bacak, benim vücut burada çıkacak arkadaşlar. Kesin burada çıkacak. Ee, belki de öyle. Evet arkadaşlar bence burada çıkar. Olamaz abi. Şöyle aşağı inelim. Ha, hadi bakalım abi. Bence burada çıkar abi. Bu oyunda amacımız abi vücut parçalarımızı bulmak ve arkadaşlar o vücut parçalarımızı bulup arkadaşlar oyunu kazanmak abi. Hadi bakalım. İnşallah vücut benimdir. İnşallah bu vücut benimdir. Bu kimin vücudu? Ana benim vücudum. Tamamdır. Buldum arkadaşlar vücudumu. Oo, vallahi buldum Ferited ailesi. Harika arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar oha bak bu benim vücudum değilmiş. Benim vücudum parçası değil. Abi kendi vücudumuzun parçalarını bulmamız lazım acil bir şekilde ya. Kendi vücudumuzun parçalarını bulmamız lazım. Bu iş böyle olmaz abi. Bu iş böyle olmaz ya. Bence şu tapınağın içerisinde vardır bizim vücut parçalarımız. Kesinlikle vardır abi. Hemen şuna bakacağım Ferited ailesi. Hemen şuraya doğru bir bakalım. Tarık sen ne yaptın bu arada? Ee, ben bir şeyler buluyorum.
İyi bulmaya devam et kardeşim. Sana iyi bulmalar diliyorum. Sana iyi bulmalar diliyorum yani. Umarım iyi bulursun. Ee, teşekkür ederim. Rica ederim Tarık. Umarım iyi bulursun kardeşim. İyi bulmalar sana. Aa, kolumu buldum. Sol kolumu buldum. He, vallahi sol kolum burada. Tamamdır arkadaşlar. Sol kolumuzu aldık canım ailem benim. Abi çok iyiyiz ya. Gerçekten arkadaşlar sol kolumu sağ kolumu. Tamam sağ kolummuş herhalde. Aldık arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum abi. Tarık. Aa, senin vücudun adamda. Senin vücudun adamda. Aa arkadaşlar. Tarık vücudun. Tarık vücudunu ver. Tarık vücudunu ver.
Ya vermeyeceğim.
Aa, aldım arkadaşlar Tarık vücudunu. Bakın arkadaşlar Tarık vücudu burada. Tarık yanıma gelsene. Adam, adam senin vücudunu bıraktı.
Evet bıraktım.
Tamam tamam geliyorum. Gel kanka gel, Allah'ını seviyorsan gel ya. <laughs> Hadi bakalım Ferited ailesi, harbiden çok iyiyiz arkadaşlar. Harikayız canım alem, süperiz abi. Vallahi billahi var ya arkadaşlar çok çok iyiyiz ya. Tarık bak senin vücudun burada, al bakalım. Ee, teşekkür ederim. Rica ederim abi. Amacımız böyle vücut parçalarımızı tamamlayıp abi ve diğerlerinden vücut parçalarımızı alıp arkadaşlar bu oyunu tamamlamak abi. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Bir de şu tarafa doğru bakalım abi. Bakalım şu tarafa doğru. Bakalım. Aha bak benim vücudu. Ana sol kolum. Tamam sol kolum buldum. Abi diyor. Abi niye yesinler senin ya? Allah Allah, dur bakalım abi, dur dur. Bacağımızı bulmamız lazım. Bacağımız nerede bizim ya? Bizim bacağımızı bulmamız lazım. Şu evin içine bir bakacağım. Bence bu evin içinde benim bacağım vardır abi. Tarık sen ne diyorsun? Emin değilim. Ben de emin değilim abi. Her an her şey olabilir. Her an her şey çıkabilir. Ama bu kimin ya? Neyse abi adamın bacağını taktım kendime. Artık tek bacaklı değilim. Neyse gerçek misin demiş. Tabii ki de gerçeğim ya. Yok sahteyim ya. <laughs> Neyse abi şimdi eve gireceğiz abi. Şu eve girelim. Of evimiz efsane. Evimiz şekil ünlüen çekil abi. Evet abi gerçeğim, beni takip etme artık. Gerçeğim işte. <laughs> Neyse abi şimdi şu evlerin bir odalarına bakalım teker teker. Bu odaların birinde illa vardır abi ya. İlla benim bir bacağım, bir kolum, bir şeyim. Aslında benim iki tane bacağım kaldı. Ee, iki tane bacağımı bulursam arkadaşlar kazanıyorum yarışmayı. Umarım kazanabilirim abi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şöyle baktık bu evde yok. Baktık bu evde yok. Başka evlere de bakacağız. Abi aslında var ya, başkaları böyle birbirinin vücut parçalarını almasa kolaylıkla bulacağız ama başkaları birbirlerinin vücut parçalarını alıyor ve oyun zorlaşıyor. Evet zorlaşıyor. Evet arkadaşlar gerçekten lütfen bu oyunu oynarken başkalarının... Aa sağ bacağım. Tamam sağ bacağım buldum, süper. Lütfen başkalarının vücut parçalarına dokunmayın abi ya. Yani kendi vücut parçalarınızı alın, başkalarına dokunmayın, yoksa oyun çok zorlaşıyor. Evet çok zor oluyor. Evet arkadaşlar gerçekten çok zor oluyor canım ailem. Ha, hadi bakalım abi. Ha, hadi bakalım abi. Bu arada video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen video like atın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz ve videolarımızdan çok daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz abi. Evet abi vücut parçamızı bulamadık. Yani bulduk da bir tane sol bacağımız kaldı sadece. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım abi, bulacağız Ferited ailesi. Tarık bulabilir miyiz sence? Ee, buluruz. Bizim için çok oyuncu. Evet arkadaşlar bizim için çocuk oyuncağı. Hadi bakalım Ferited ailesi. Başaracağız abi, başaracağız. Şimdi uyarı tsunami geliyor. Ne? Tsunami geliyor beyler, dikkat edin. Tsunami geliyor. Evet dikkat Evet arkadaşlar, dikkat etmek lazım canım ailem benim arkadaşlar. Şimdi bacağımız nerede? Bacağımızı nereden tanıyacağım ya? Benim bacağım zaten gri renkte. Nereden tanıyacağım ben bacağımın nerede olduğunu, kimde olduğunu? Nereden bileceğim ya, Allah Allah. Keşke insanlar birbirlerinin bacaklarını ve kollarını almasa ya. Evet, aldıkları için zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, bayağı zorlaşıyor. Hadi bakalım bulacağız canım ailem benim arkadaşlar. Ama bu kimin bacağı, bu kimin kolu? Ha bu başkasınınmış. Tamamdır Tarık, bu arada sen de benim vücut parçalarımdan birini, yani sol bacağım kaldı benim ama sol bacağımı bulursan lütfen bana söyle, tamam mı? Tamam söyleyeceğim. Aferin sana, hadi bakalım abi. Evet hadi bakalım Ferited ailesi şimdi. Şimdi bakalım. Aa bak Süleyman Süleyman geldi abi. Hayranlarımız geldi buraya. Hayranlarımız hep burada Ferited ailesi oyundalar bizimle birlikte. Sağ olun arkadaşlar oyunda bizimle birlikte olduğunuz için. Şimdi bakalım abi. Amacımız benim bacağımı bulmak. Benim bacağımı bulmama yardımcı olun lütfen. Siz kendi vücudunuzu boş verin. Benim sol bacağımı bulalım. Yani başka bir şey istemiyorum abi. Sol bacağımı bulmak istiyorum. Ama bu Tarık'ın kolu mu? Bu Tarık'ın kolu mu? Ha bu Ayaz Gaziantep'li'nin koluymuş abi. Ayaz Gaziantep'li'nin kolu. Sol kolu burada arkadaşlar. Şimdi parkuru bir tamamlayalım Ferited ailesi. Hadi bakalım abi. Hadi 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 hadi. Başaracağız başaracağız. Başaracağız başaracağız. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım, bu parkurun bence sonunda kesinlikle benim sol bacağım vardır abi. Benim sol bacağım buradadır. Çünkü parkur çok zor. Parkur çok zor olduğu için dolayısıyla benim bu, bu sol bacağım buradadır. Aa bu sol bacağım burada değil. Of abi ya, sol bacağım nerede ya? Arkadaşlar bir türlü bulamadım, bir türlü bulamadım. Tamam abi foto diyorsunuz ama benim sol bacağımı bulmam lazım. Sol bacağım nerede? Aa, lütfen sol bacağımın yerini söyleyin bana. Aa, ağlayacağım arkadaşlar. Sol bacağım nerede benim ya? Neyse arkadaşlar, Tarık sen bulabildin mi? Ee, ben topladım. He, topladın mı? Güzel güzel. Aa Tarık bu arada toplamış baya. Neyse canım ailem. Ha hadi bakalım Tarık. Oo sen iyisin kanka. Ee, iyiyim de sağ kolum yok. Evet abi. Aa Tarık sol bacağım burada. Sol bacağım burada. Tamamdır. Sol bacağını buldu Tarık. Bakalım bu kimin? Aa bu Zeynep'inmiş. Hadi bakalım abi, daha da bulmamız lazım. Abi en çok biz topladık neredeyse Tarık. Baksana herkes noob kafasıyla hareket ediyor. Aha Tarık sol bacağım burada. Evet burada burada. Aferin sana kanka. Ha hadi bakalım abi. Şimdi bulacağız arkadaşlar. Daha da fazla bulmamız lazım ve oyunun birincisi olmalıyız abi. Hadi bakalım biz bu oyunun birincisi olacağız. Tarık bak, sadece benim tek bir vücut parçam kaldı. Benim tek bir vücut parçam kaldı. Benim iki üç tane var. Benim de benim, ha, senin var anladım. Ee, kasırga bundan uzak dur diyor. Eyvah kasırga, dikkat edin beyler. Kasırga dikkat edin arkadaşlar. Beyler bayanlar çok sıkıntı olur. Kasırga bizi yutarsa Allah gittik. Aa ne oldu bir anda? Tamam arkadaşlar öldük bir anda. X O X var burada. Tarık senin sağ kolun X O X'le bilgin olsun. Tamam kanka geliyorum. Tamamdır abi gel buraya. Hemen X O X'ten sağ kolunu al. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha hadi bakalım abi. Tarık X O X'ten sağ kolunu aldı. Aa kanlı kola var. Bunlar arkadaşlar ücretsiz herhalde. <laughs> Şöyle içtik abi. Oh içtik vallahi billahi. Oh kanlı kolamızı içiyoruz arkadaşlar. Kanlı kolamızı içtik abi. Şimdi Ferited ailesi ne yapalım ne yapalım biliyor musunuz abi? Şöyle bir bakalım kamp ateşinin etrafına. Oha şu bacak bizim olabilir mi? Kol değil pardon değilmiş o. Kolmuş arkadaşlar o. Ay, karıştırdım kolu. Bacakla karıştırdım arkadaşlar. İnanamıyorum gerçekten de. Şimdi bakalım abi, düşünelim düşünelim düşünelim. Nereye doğru gidebiliriz? Bizim ne, acaba neyimiz nerede olabilir abi? Bizim neyimiz nerede olabilir? Onu bulmaya çalışıyorum ya. Abi birisi bana söylesin bak, benim bacağım nerede? İlan açacağım artık. Benim bacağım nerede? Ben tamamladım. Evet sen tamamladın ama turn on X-ray. Aha X-ray açtım arkadaşlar. Evet bacağım nerede? Bacağımı bulacağım. X-ray'i açtım Ferited ailesi. Bulacağım bacağımı. Allah Allah nerede ya bu? X-ray'i açmama rağmen bulamadım ya. Nerede acaba ya bu?
Ee, bilmiyorum. Allah Allah. X-ray açtım arkadaşlar. Nerede olabilir ya? Ha? Dur bakayım, o mu? Yok, o da değil. Allah Allah. X-ray'i açtığımda anlaşılması lazım. Bakayım dur, tekrar açık kapatıyorum. Arkadaşlar nasıl oluyor X-ray'i anlamadım ama yani aha şurası mı acaba? Aha sarı renkli gözüküyor bak, sarı renkli gözüküyor orası. Herhalde X-ray orayı gösteriyor. O tamam, benim bacağım orada büyük ihtimalle. Benim bacağım orada arkadaşlar. Aha orada herhalde. Aha vallahi bulduk abi. Oraya doğru gitmemiz lazım. Tamamdır abi, bacağımız orada canım ailem. Tarık sen tamamladın ama ben tamamlayamadım. Ee, İnşallah tamamlarsın. İnşallah arkadaşlar. Ha, hadi bakalım abi. Benim bacağım orada herhalde. Nasıl gideceğiz oraya? Aa gidemiyoruz. Ona gidemiyoruz. Aha, aha tamam dur dur. Orası farklı bir dünya. Buraya bir şeyle gitmemiz lazım ama giremiyoruz arkadaşlar. Baksanıza bacağım orada. Nasıl gireceğim oraya? Şekerli şekerli bir şey hem de ya. Ee, kanka. Evet arkadaşlar Tarık'a bakın. Tarık tamamladı ya. Ben tamamlayamadım abi. Neyse Ferited ailesi of arkadaşlar ya. Başaramadık. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda iki tane video mevcut. O iki videoyu lütfen tıklayın. İki video mevcudiyetini koruyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın canım ailem. Görüşürüz. Sağda solda iki tane video var. Lütfen onları tıklayın abi. Gerçekten tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.